Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar AYT, pardon Ergi Yayınları ayt Matematik Soru Bankası integral 1 K04'ü çözüyoruz. Şimdi dostlar şu integrali soruyor ya bana. Bakın burada ne yapacağım? Ben çarpmanın integrali diye bir şey bilmiyorum ve bunları ama ayrı ayrı da alamıyorum. Onun için geleceğim bir tek tek çarpacağım. Bak şimdi birinciyi çarptım 3x kare artı 6x. Sonra eksi 4x eksi 4x eksi 8. Geldim. Burası da ne oldu dostlar? Dx. Şimdi şunu bir düzenleyeyim dostlar. Bak şimdi 3x kare artı 2x eksi 8 dx. Şimdi geldim. <coughs> Ne yapacağım? İntegralini alacağım arkadaşlar. 3x karenin integrali nedir? 3 çarpı üstünü 1 artırdım. Artırdım şeye böldüm. Artı 2 çarpı üstünü 1 artırdım. Artırdım şeye böldüm. Eksi 8x oldu değil mi? Artı c. Şunları düzenlersem dostlar burası ne olur? X küp artı x kare eksi 8x artı c. Bak o da hangi şık? E şıkkı deriz ve geçeriz. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak biz henüz hala değişken değiştirmeye gelmediğimiz için normal uzun uzun integralle yapıyoruz. <coughs> Bak x artı 2'nin karesini bir açalım. İntegral orası ne olur? X kare artı 4x artı 4 çarpı 12x dx. Arkadaşlar bu da ne olur? Bak gel çarpalım şimdi. Şurayı çarptım. 12x küp. 12x küp. Sonra artı 48x kare. 48x kare artı 48x artı 48x dx. Şimdi ne yapacağım? Tek tek integral alacağım. Bak şimdi buraya geldim. 12 çarpı x üzeri 4 bölü 4 artı 48 çarpı x üzeri 3 bölü 3 artı 48 çarpı x kare bölü 2 artı c. Şimdi şunlar gitti. Burası ne oldu arkadaşlar? 3x üzeri 4 artı 16x küp artı 24x kare artı c. Şimdi bu da hangi şık arkadaşlar? A şıkkı mı? Dedik ve geçtik. Arkadaşlar bakın bu bir fark integrali değil mi? Arada çıkarma işlemi var. Biz o zaman bunları birleştirebiliyor muyduk? Yani ben bunu getiriyorum şöyle tek integralde yazabiliyor muyum? X kare bölü x eksi 2 <coughs> eksi 4 bölü x eksi 2 dx. Değil mi? Yazabiliyorum arkadaşlar. Bunda bir sakınca yok. O zaman bunu da şöyle yapabilir miyim? Paydalar eşit ya. Tek payda da yazayım. X kare eksi 4 x eksi 2 dx. Şu x kare eksi 4'te de 2 kare farkı yapayım mı? X eksi 2 çarpı x artı 2 bölü x eksi 2 dx. Şunlar gitti mi? Bak o zaman ne kaldı arkadaşlar? X artı 2 dx kaldı. X artı 2 dx dediğim şeyin de integralini alırsam üstü 1'di. Üstünü 1 artırdım. X kare bölü artırdım. C böldüm. Sabitin integrali zaten yanına x'ini koydum. Artı c. X kare bölü 2 artı 2x artı c. O da B şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <coughs> Bakın biraz düzenlemeler yapmak istesem ben burada. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyim?
Fx eşittir. Fx eşittir. İntegral kök x bölü 6. dereceden kök x değil mi? Yani paydaları ayırıyorum aslında. Çok yaptığım bir numara yok yani. 6. dereceden kök x dx. Şimdi arkadaşlar şu kök x demek, şu kök x demek. Derecesi 2 değil mi bunun? İkinci dereceden kök içerisinde x. O zaman her iki hem derecesini hem içinin üstünü 3 ile çarpayım. Bak bu ne oldu? 6. dereceden kök içerisinde x küp mü oldu? O zaman burası ne oldu? İntegral 6. dereceden kök içerisinde x küp bölü 6. dereceden kök içerisinde x. Bunu da tek aynı dereceleri aynı olduğu için şöyle yazabilirim değil mi? Bak 6. dereceden kök içerisinde x küp bölü x. Bu da ne olur arkadaşlar? X kare olur. Yani bak dx ya. Bu da şöyle mi oldu? 6. dereceden kök içerisinde x kare. Şimdi bak benzerini şurada yapacağım. Hem içini hem üstünü 2 ile genişletiyorum arkadaşlar. Payda genişletir gibi. 6. dereceden kök içerisinde x kare bölü 6. dereceden kök x. Ona hiç dokunmadım. Dereceler aynı olduğu için ben bunu tek kökte yazdım. X kare bölü x. Şunlar da gittim arkadaşlar. O zaman ne kaldı? Eksi 6. dereceden kök x oldu dx. Şimdi <coughs> bunun integralini hesaplayacağım. O zaman önce gelin bunu bir düzgünce yazalım. Şimdi şurası x üzeri 2 bölü 6 mı? O 2 bölü 6'yı da sadeleştirirsem dostlar şöyle 1 bölü 3 diye yazabilirim değil mi? 1 bölü 3 eksi. Burası da x üzeri 1 bölü 6 dx. Şimdi ne yapacağım? Üstünü 1 artıracağım. Artırdığım şeye böleceğim. X üzeri bak geldim 1 bölü 3 artı 1 bölü o nedir? 4 bölü 3. 4 bölü 3'e böleyim direkt. Eksi x üzeri 1 bölü 6 artı 1. O nedir? 7 bölü 6. 7 bölü 6'ya böleyim direkt. Artı c. Değil mi? Şimdi arkadaşlar şu artı c yazdıktan sonra şunu şöyle bir şuraya alayım. Bak şimdi son durumda fx'im şöyle bir şey mi oldu? X üzeri 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3 eksi x üzeri 7 bölü 6 7 bölü 6 bölü 7 bölü 6 artı c. Şimdi arkadaşlar f1 neymiş? Eksi 1 bölü 2'ymiş. O zaman x yerine bir 1 koyayım. F1'i bir hesaplayayım. Bak şimdi 1 üzeri 4 bölü 3 1 üzeri 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3 eksi 1 üzeri 7 bölü 6 bölü 7 bölü 6 7 bölü 6 artı c eşittir eksi 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar ne yapayım? Şu 1 üzeri 4 bölü 3 1 zaten. Şunu ters çevir çarp diyor. O zaman bu ne oldu? 3 bölü 4 çarpı 1. Yani 3 bölü 4 kısaca. Eksi. Şu 7 bölü 6'yı ters çevirdim. 6 bölü 7. Bu zaten 1 arkadaşlar. Çarpsam da çarpmasam da aynı şey. Eşittir eksi 1 bölü 2. <coughs> Şimdi gelin bir payda eşitleyelim. Şunu 7 ile şunu 4 ile. Ne oldu yukarısı? 21 eksi 24 bölü 28 artı c. Bunu da arkadaşlar 14 ile genişleteyim. Bu da eksi 14 bölü 28. Şimdi şurası eksi 3 bölü 28 olacak. Atacağım karşıya artı 3 bölü 28. C eşittir eksi 14 bölü 28 artı 3 bölü 28. Ne oldu arkadaşlar? C eşittir eksi 11 bölü 28. Biraz işlemlerimiz uzadı. F0'ı soruyor arkadaşlar. F0 dediğim şey bak fx buydu ya. X yerine 0 koyarsam bu gitti, bu gitti. F0 zaten ne? Aslında F0 dediğim şey C. C ne? Eksi 11 bölü 28. O da bizim cevabımız dedik ve geçtik dostlar.
Şimdi geldim arkadaşlar. Hala değişken değiştirme bilmediğimiz için aslında çok da gerek kalmamış oluyor bazı sorularda. Mesela biraz çarpanlara ayırma bilgileri bizim için çok önemli dostlar. Bak şimdi. Şimdi şu yukarıyı 3 parantezine aldım. Burası 3 parantezinde x eksi 1 mi? Bölü alt tarafı dokunmadım. Kök x artı 1 çarpı dx. Arkadaşlar şu 3'ü alın integralin dışına atın. Sabite her zaman atabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Şimdi x eksi 1 bak. Şurası şöyle oldu. X eksi 1 bölü kök x artı 1 dx. Bak şimdi ben bu x eksi 1'i şöyle yazabilir miyim? X eksi 1. Bu x eksi 1 kök x'in karesi eksi 1'in karesi mi? Yani burada da iki kare farkı yapsam o zaman kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 diye yazabilir miyim? O zaman bak şu hale geldim. 3 çarpı integral üst tarafı böyle yazdım. Kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 bölü kök x artı 1 dx. O zaman şunlar gitti mi? Gitti. Bak o zaman ne kaldı? 3 çarpı integral kök x eksi 1 dx. Şimdi gel onun integralini şurada bir alalım. Orayı ben şöyle yazabilir miyim? 3 çarpı kök x yerine x üzeri 1 bölü 2 yazdım arkadaşlar. Eksi 1 dx. Bak bu da şöyle oldu. 3 çarpı. Şuraya x üzeri 1 bölü 2 yazdım ya. Üstünü 1 artırdım. 3 bölü 2. Böldüm 3 bölü 2'ye. Eksi x değil mi? Artı c. Arkadaşlar şurayı da gelin biraz daha düzenleyelim şimdi. Şimdi şurası 3 oldu. Çarpı. Şurası alttakini ters çevirirsem 2 bölü 3. 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2. Eksi x artı c. Şimdi arkadaşlar şu 3 ile bir çarpma işlemini yapalım. Geldim. Bak şimdi şurada 3 ile çarpacağım. 3 ile şunu çarpacağım dağıtırken. Bu gitti zaten. 2 çarpı x üzeri 3 bölü 2. Sonra 3'ü şuna dağıtacağım arkadaşlar. Eksi 3x. Sonra 3 ile c'yi çarpacağım. Ama buraya artı 3c yazmama gerek yoktu değil mi? C burada sadece bir temsilen duruyordu. Bir sabiti temsil ediyor. 3'ü 3 ile çarp 9. 9 yazma. Yine c yaz. Niye? Bu temsil bir sabit var orada diyor. Şimdi arkadaşlar x üzeri 3 bölü 2 demek ne demek peki? Geldim şuraya bir düzenleyeyim. Bak x üzeri 3 bölü 2 demek aslında karekökün içerisinde x üzeri 3 demek. Bu da şu mu arkadaşlar? Kök içerisinde x kare çarpı x. Bu x kare x diye çıkar. Kök x içeride kalır. O zaman bu neymiş arkadaşlar? X kök x'miş. O zaman bak yazdım. 2 çarpımında x kök x eksi 3x artı c. Bu da bizim cevabımız oldu arkadaşlar. Bak o da D şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. A pozitif bir tam sayıymış. Şunun integralini gelin biz bir hesaplayalım o zaman. Bak şimdi şöyle mi olacak? Fx eşittir. Şuranın integrali üstünü 1 artır. X üzeri a artı 1 bölü artırdığın şeye böl. Artı c. Bak fx'in bu. <coughs> Arkadaşlar şimdi geldim buradan bir f2'ye bakayım. Bak f2 Eşittir. Ne olur? 2 üzeri a artı 1 bölü a artı 1 artı c. Gel bir de f1'e bak dostlar. F1 eşittir. O da 1 üzeri a artı 1 bölü a artı 1 artı c. Şimdi bunları birbirinden çıkarırsan 15 bölü 4 geliyormuş. Bak gel çıkaralım. 2 üzeri a artı 1 bölü a artı 1 artı c eksi 1 üzeri a artı 1 bölü a artı 1 değil mi? Şöyle parantez dedim. Artı c eşittir 15 bölü 4. Arkadaşlar şunlar gitti mi? 2 üzeri şu 1 üzeri a artı 1 zaten 1 değil mi? Bak o zaman şöyle oldu. 2 üzeri a artı 1 eksi 1 bölü a artı 1 eşittir 15 bölü 4 mü? Sonuç itibariyle. Şimdi arkadaşlar <coughs> bu tarz durumlarda değer vermek en kolayıdır. Çünkü üslü bir ifade var. Bunu çözümlemek çok zaman kaybı olur. Bak şimdi buradan a yerine 3 koyacağımız aslında çok sırıtıyor değil mi? A artı 1 4 yapmak için a yerine ne yazarım? 3 yazarım. Ben a yerine 3 yazarsam burası ne oldu? 2 üzeri 4 16. 16'dan 1 çıkardım 15. O zaman arkadaşlar a dediğim şey neymiş? 3'müş. Yani cevabımız C şıkkı deriz ve geçeriz. Arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. K05'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.